Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte BİM'e gelen PoloSmart marka versus Gaming klavyeyi inceleyeceğiz. Evet, klavyemizin L E D aydınlatması, on milyon kez tuş ömrü ve hızlı tepki süresi gibi özellikleri var. on milyon tuş ömrü bence çok güzel. Umarım gerçektir. Ee, bu arada bunu daha önce hiç açmadım. Tamamen kapalı. İlk defa şimdi videoda açacağım. Yani önden bir inceleme yapmadım. Şimdi ilk defa hep birlikte açacağız. Bakalım parasının hakkını veriyor mu? Fiyatını unuttum şu an. yetmiş seksen T L gibi bir fiyata aldım. Yani çok büyük bir beklentim yok fakat BİM'e veya işte bu tarz diğer marketlere gelen diğerlerinden daha güzel gözüktü gözüme. O yüzden bir anda alma kararı aldım. Normalde gideyim de alayım diye düşünmüyorum. Bakalım kutu içeriğinden neler çıkıyormuş. Bak mesela buna dikkat etmemiştim. Ee, ilk gözüme çarpan şey kablosunun sargısız olması. Yani şunu demek istiyorum. Hani, e, bu kablo korumalı, dışında bir sargı var. Bunda yokmuş. Genelde oluyordu bu tarz gaming ürünlerde. Fakat bunda yokmuş. Şöyle alalım. Kutu içeriği gayet sade. Sadece bu çıktı. Başka hiçbir şey yok. Bunu kutusunu bırakıyorum. O ne? Kutusunun içinde bir şey mi var? Hayır, hiçbir şey yok. Bırakıyorum kutuyu. Güzel bir korumayla da gelmiş. Ee, kutu da gayet sade ve olması gerektiği gibi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. İlk dikkatimi çeken şey şu, e, şimşek yıldırım efektleriydi. Hoşuma gitti. Yani bir güzel gözüküyor. Onun dışında başka gerçekten hiçbir şey yok ya. Şurada bir şey varmış. Klavyenin de kullanma kılavuzu, garanti belgesi. Bunu bırakalım. Bunu da artık atalım. Evet, şimdi elime aldığımda ne hissediyorum? Şimdi plastik kalitesine şöyle bir bakabiliriz. Evet, plastik kalitesi çok iyi değil fakat yani eline aldığın zaman böyle kırılacakmış hissiyatı veriyor ama sağlam, yani öyle şey değil. Güzel. Şurada da benim eski klavyem var. Ona da bakalım. Onun, onun plastiğiyle karşı kıyaslayalım. Bu da çok temiz görünüyor şu an ama bu zaten kıytırık bir klavye. Yani bununla aynı. Evet, aynı. Sadece bunda biraz daha pürüzlü bir yapısı var. Ya, tasarımından kaynaklı. Böyle bir yapısı var. Kablo uzunluğuna bakalım. Kablosunun tabi sargısız olması çok büyük bir şey, anlam ifade etmiyor. Çünkü klavye kablolarını çok fazla hareket ettirmiyoruz. Yani bir mouse gibi sürekli hareket etmediği için o kablo bozulma ihtimali, kablodan kaynaklı bozulma ihtimali daha düşük. Bu da fena değil. Kutuda yazıyor muydu bunun uzunluğu ya? U S B bağlantısı, L E D ambiyans, hızlı tepki süresi, multimedya tuşları, yüz dört adet tuş varmış. Multimedya tuşları nerede hani? Ben ekstradan bir multimedya tuşları göremiyorum. Yani normal bir klavyede olması gereken tuşları var. Şu an multimedya tuşları yok. Bakın burada multimedya tuşları demek istediğim şey şu. Burada ve burada Bu eski klavyemin multimedya tuşları var. Ses açıp kapatma, müzik değiştirme, durdurma gibi. Ama bunda öyle bir şey görmedim ben. Sanırım burada şunu yapıyoruz. F bir, F on ikiye kadar olan tuşları ekstra olarak multimedya tuşu olarak kullanabiliyoruz diye düşünüyorum. Henüz denemedim o kısmını. Klavyenin kablo uzunluğu da yazmıyor. Göz kararı baktığımız zaman yani bir metreden daha uzun. bir buçuk metre kadar var. Kablo uzunluğu gayet yeterli. Plastik de gayet güzel. Arkasında yükseltme yerleri ayarlanabilir yazıyordu ama çok da ayarlanabilir değil. Burada bir şey var gibi fakat burada ben ne olduğunu anlamadım. İki tane zaten bu her klavyede olan klasik kaldıraçları var. Burada da böyle o güzel bir yapısı var bunun da böyle. Evet, şimdi bir takalım bakalım bir de aydınlatmasına. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Evet, şu an taktım. Ledleri kapalı. Ya eğer şu kısımlar da aydınlık oluyorsa güzel. Bu arada tuş tuş tuş, evet. Bakın bu önemli. Şimdi e, tuş hissiyatı yani daha yumuşak benim eski klavyeme göre. Evet, bunun sert olduğunu biliyordum zaten. Bu biraz daha bastığın zaman hissediyorsun. Bunda öyle bir özellik yok. Daha sonra aydınlatmamızı nereden açıyoruz? Scroll lock tuşundan açıyormuşuz. Aydınlatmamız da bu şekilde. Ya zaten gaming klavyelerin olayı budur. Bu aydınlatmadır. Güzel gözüküyor. Şu anda ışık açılmasına rağmen yalnız scroll lock kendisiyle birlikte açılıyor. Güzel. Işığı kapatmak istiyorum. Komple karanlıkta da böyle bir görünümü var. Gayet şık ve güzel görünündüğünü söyleyebilirim. Evet, o yıldırım efektlerinin de alt kısımdakiler, yani space'in altındakiler pek gözükmüyor ama diğerleri gayet güzel. Yani ben tasarımını beğendim. Görüş açısından, görünüş açısından herhangi bir problemi yok. Bence gayet güzel görünüyor. Görünüş olarak fiyatının hakkını verdiğini söyleyebilirim. Fakat e, tuşlara dokunmak konusunda, yani o dokunduğumuzdaki verdiği hissiyat olarak e, ben çok beğenmedim açıkçası. Hani böyle evet o tuşa basıyormuşsun hissini çok vermiyor. Sesi de bu kadar. Bu sesi dinleyin. Yani çok yüksek ve rahatsız edici bir sesi de yok. Videomuz da bu kadar arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer inceleme videolarıma da bakmanızı öneririm.